Merhaba, hoş geldiniz. Bugün gerçekten de yeni anneler için hem çok yaygın hem de çok önemli bir konuyu, anne sütü üretimini destekleme konusunu masaya yatırıyoruz. Sanırım en büyük amacımız bu konudaki kafa karışıklığını biraz olsun gidermek ve gerçekten kanıta dayalı net bilgiler sunabilmek olacak. Ah evet, yeterince sütüm var mı? Bu soru sanırım her yeni annenin aklından defalarca geçen en endişe verici sorulardan biri. Kesinlikle öyle ve o kadar çok kaygı yaratıyor ki bizim bu çalışmayı hazırlamamızın temel amacı da tam olarak bu endişeye netlik ve güvenle cevap verebilecek bir yol haritası sunmak. Genelde herkes hemen ne yemeliyim, hangi çayı içmeliyim diye soruyor ama her şeyden önce en kritik adımla, yani temelle başlamamız lazım değil mi? Aynen öyle. Herhangi bir gıdaya veya takviyeye bakmadan önce vücudun kendi muhteşem mekanizmasını, yani sütün nasıl üretildiğini anlamak gerekiyor. Ve işin özü aslında oldukça basit bir prensibe dayanıyor. Bir arz-talep sistemi. Bu kadar basit gerçekten. Yani memeden ne kadar etkili bir şekilde süt dışarı çıkarsa vücut o kadar çok aa daha fazla üretmem lazım diyor. Sistem bu kadar net çalışıyor. İşte tam bu noktada F I L diye bir kavram devreye giriyor. Laktasyonun geri bildirim inhibitörü. Adı biraz teknik gelebilir ama aslında çok mantıklı bir işleyişi var. Peki bunu yeni bir anneye nasıl basitçe açıklayabiliriz? Şöyle düşünebiliriz. F I L, sütün içinde bulunan ve bir sinyal görevi gören bir protein. Süt memede uzun süre kaldığında bu proteinin miktarı artıyor ve beyne adeta dur, depo dolu, üretimi yavaşlat mesajı gönderiyor. Peki meme boşaltıldığında ne oluyor? İşte o zaman da tam tersi. F I L seviyeleri düşüyor ve bu seferki sinyal çok net. Depo boşalıyor, üretime tam gaz devam. İşte bu yüzden memenin etkili bir şekilde boşaltılması her şeyin mutlak anahtarı. Bu üç adım çok önemli. Doğru kavrama, sık sık emzirme ve tabii ki gece seansları. Gece seansları özellikle kritik değil mi? Neden bu kadar üzerinde duruyoruz? Kesinlikle. Çünkü prolaktin, yani bizim süt üretim hormonumuz, biyolojik olarak gece saatlerinde en yüksek seviyelerine ulaşıyor. Bu yüzden gece yapılan emzirmeler süt üretimine gönderilen en güçlü sinyallerdir. Tamamdır. Yani fizyolojik temeli anladık. Sık ve etkili boşaltım cepte. Şimdi bu temel oturduktan sonra bir sonraki destek katmanına geçebiliriz. Yani bu üretim fabrikasına doğru yakıtı sağlamak. Şimdi beslenme stratejilerini konuşalım. Beslenme deyince aklımıza hemen karmaşık diyetler gelebilir ama aslında ilk ve en kritik faktör çok basit bir şey. Su. Kesinlikle. Düşünün ki anne sütünün yaklaşık yüzde seksen yedisi sudan oluşuyor. Bu gerçekten de ezici bir oran. Bu da şu anlama geliyor, yeterli sıvı alımı sadece bir öneri değil, süt üretimi için fiziksel bir gereklilik. Evet, genel tavsiye günde yaklaşık iki ila üç litre suyu hedeflemek. Bu genellikle atılabilecek en basit ama en etkili adımlardan biri. Suyun ötesinde burada asıl önemli olan annenin genel sağlığını ve enerjisini destekleyecek besin değeri yüksek gıdalar. Mesela yulaf, arpa gibi tam tahıllar. Demir ve folat için yeşil yapraklılar, baklagiller. Sağlıklı yağlar ve mineraller için de kuru yemişler ve tohumlar. Burada altını çizmemiz gereken şey şu. Bu gıdalar sihirli değnekler değil. Yani bunları yiyince süt aniden fışkırmıyor. Asıl yaptıkları şey annenin bu yorucu süreçte ayakta kalmasını, enerjik olmasını sağlamak. Vücut sağlıklıysa süt üretimi de daha sürdürülebilir oluyor. Ve şimdi piramidin en tepesine, en çok merak edilen ama en dikkatli olunması gereken konuya geliyoruz. Bitkisel takviyeler. Evet, bu bölüme gerçekten dikkatle yaklaşmak gerekiyor. Çünkü takviyeler ancak ve ancak ilk iki katman, yani fizyoloji ve beslenme temelleri oturduktan sonra düşünülmesi gereken bir adım. En popüler olanlardan ikisine bakalım. Çemen otu ve keçi sedef otu. İkisi de süt arttırıcı olarak biliniyor ama aralarında çok temel bir fark var değil mi? Evet, bu ikisini birbirinden ayıran temel fark nedir? Şöyle ki, çemen otu daha çok genel bir süt hacmi artışı için kullanılırken keçi sedef otu daha spesifik, daha hedefe yönelik bir destek sağlar. Özellikle süt üreten bezlerin, yani glandüler dokunun gelişimini desteklediği düşünülüyor. Hmm, bu çok önemli bir ayrım. Yani bir anneye sadece süt artırıcı bir bitki al demek yerine alta yatan nedene göre bir seçim yapmak gerekiyor. Örneğin yetersiz bez dokusu şüphesi veya P C O S gibi bir durum varsa keçi sedef otu daha mantıklı bir seçenek olabilir.
Bu alıntı her şeyi özetliyor aslında. Bir takviyenin popüler olması her zaman en etkili veya en güvenli seçenek olduğu anlamına gelmez. Bu özellikle çemen otu gibi çok yaygın bilinen takviyeler için geçerli. Popüler olması onun risksiz olduğu anlamına gelmiyor. Bu da bizi doğrudan güvenlik konusuna getiriyor. Evet, bu bölüm belki de tüm anlattıklarımız içindeki en kritik kısım.
Kesinlikle.
Çünkü doğal kelimesi insanları yanıltabiliyor. Doğal demek risksiz demek değildir. Bunlar vücutta ciddi etkileri olabilen farmakolojik olarak aktif maddelerdir. Şimdi şu tabloya bakalım. Çemen otu kimler için riskli olabilir? İlk sırada tiroid sorunları var. Neden dikkatli olunmalı? Çünkü tiroid hormonlarının işleyişine müdahale edebiliyor. Eğer kişide zaten bir hipotiroidi varsa durumu daha da kötüleştirebilir veya ilacının etkinliğini azaltabilir. İkinci olarak diyabet veya hipoglisemi durumları. Bu neden önemli? Çünkü kan şekerini oldukça güçlü bir şekilde düşürme potansiyeli var. Bu da özellikle kan şekeri düzensizliği yaşayanlar için tehlikeli olabilir. Bir de alerji meselesi var değil mi? Aynen. Çemen otu bir baklagil. Yani fıstık, nohut gibi diğer baklagillere alerjisi olan birinin çok dikkatli olması lazım. Çapraz reaksiyon riski taşıyor. Ve son olarak da kan pıhtılaşması. Evet, kan sulandırıcı bir etkisi var. Eğer kişi zaten kan sulandırıcı bir ilaç kullanıyorsa kanama riskini artırabilir. Özetle bir uzmana danışmadan asla ve asla kullanılmamalı. Yani yine aynı noktaya geliyoruz. Doğal terimi güvenliği garanti etmez. Bu bitkilere de herhangi bir ilaca yaklaştığımız ciddiyetle ve dikkatle yaklaşmak zorundayız. Peki tüm bu bilgileri toparlayacak olursak, evet, şimdi annelerin elinde bilinçli bir seçim yapabilmesi için net ve uygulanabilir bir yol haritası oluşturalım.
İşte bu destek piramidi. Sanırım konuyu özetlemenin en iyi yolu. En altta, yani piramidin tabanında ne var? En temelde her şeyin başlangıcı var. Mekaniği doğru kurmak. Yani sütün etkili ve sık bir şekilde boşaltılmasına öncelik vermek. İkinci katmanımız ise vücuda yakıt sağlamak. Yeterli su ve besleyici gıdalarla anneyi desteklemek. Ve ancak bu ilk iki adım sağlandıktan sonra piramidin en tepesine, yani üçüncü adıma geçiyoruz. Hedefe yönelik takviyeleri değerlendirmek. Ve bunu da daima dikkatle ve mutlaka bir profesyonel rehberlikle yapmak gerekiyor.
O halde en can alıcı soruya geliyoruz. Tüm bunları dinleyen bir anne bu bilgiler ışığında şimdi ne yapmalı? Cevap aslında çok net. Atılacak ilk adım her zaman bir hekim veya bu konuda uzman bir laktasyon danışmanıyla konuşmak olmalıdır. Kesinlikle. Bizim burada anlattıklarımız o görüşmeye daha bilgili, daha donanımlı gitmenizi sağlamak için bir rehber. Kendi başınıza teşhis koyup tedaviye başlamak için bir araç değil. Unutmayın, en doğru ve en güvenli destek bu genel bilgileri sizin durumunuza özel profesyonel bir bakımla birleştirmekten geçer.